Sevgili futbol severler, hakem
Abdülkadir
Abdülkadir Bitken yardımcılarıyla ve kalecilerle göz göze geldi ve orta noktaya baktı. Maç başlasın dedi. Dev heyecan başladı. Final başladı 4 Eylül Stadyumunda. Kadir Bekmezci, Da Costa çok şık sıyrıldı rakibinden. Da Costa bir çalım daha. Manuel Da Costa bir çalım daha Da Costa'dan sağa doğru bıraktı. Cicinho, Atıf Şeşu. Tekrar Cicinho'ya. Atıf Şeşu sıyrıldı. Sivasspor'da kaldı top. Cicinho onun ortası. Karşıladı müdahale. Utaka baktı kaleye, ayak koydu. Serkan Balcı, Futak topun sahibi, kontra şansı.
kontrol edemedi.
Müdahale Da Costa çok soğukkanlı.
Ya.
Atıf Şeşu. Atıf'ın pası. Cicinho topun sahibi. Orta yerden müdahale gol.
Ve gol! Evet.
Top ağlarda gol.
Utaka Cicinho ama.
Utaka attı. Cicinho asist. Utaka gol. John Utaka devam ediyor şova.
Dakika 9. Evet, şu anda Utaka'nın çok güzel golü.
Güzel gol. Organize bir atak.
Cicinho'nun daha doğrusu aldı at derecesine bıraktığı pas. Şu anda yine bir atak.
Şimdi Ahmet Aras buralar hareketli. Ahmet görmedi onu, görse ikinci golün gelmemesi işten bile değil sevgili futbol severler.
Sağ tarafta yine büyük bir boşluk var Cicinho'yla ama orada düşen bir futbolcumuz var.
Atıf Şeşu çok sert bir müdahale. Yerde Burhan yerde.
Burhan galiba, evet.
Çok sert bir müdahale. Da Costa. Da Costa çok sert.
Ve gerçekten de müthiş vurdu.
Kaleci çıkardı. Müthiş vurdu Da Costa.
Yani
Kaleci Nihat Şahin.
Nihat Şahin'i de tebrik etmek lazım.
Büyük.
O da tanıyor tabii antrenmanlardan Da Costa'yı.
Evet.
Bu tip toplara vuracağını biliyor.
Faulü verdi hakem. Murat Ceylan Tita'yı gördü. Futak topun sahibi Mersin İdman Yurdu'da ortalarına doğru çevirdi. Kalili kaleye baktı. Çok sert. Top ağlarda gol. 1-1 oldu. Kalili attı. Dakika 13.
Yalnız yani
Zevkli başladı.
evet.
İşaret vermek üzere hakem işaretini Cicinho bıraktı. Da Costa savunmaya çarptı, korner. Enes rakibinden sıyrıldı ama ikinci pozisyon tekrar aldı Enes. Ceza sahası içi Enes yerde, penaltı diyor hakem.
Penaltı.
Penaltı.
Arkadan yapılan bir hareket diye değerlendirdi galiba.
Pozisyonu tekrar izleyeceğiz.
Bakalım.
Enes yerde kaldı. Savunmadan geldi. İki kişiye geçti o bölgede. Futak. Futak top ağlarda gol.
Futak attı. Mersin İdman Yurdu 2-1 önde. 32. Final maçında uzun bir top şimdi Ahmet Aras indirdi. Utaka ceza sahası önü. Müdahale Mehmet Taş uzaklaştırdı. Adem Koçak bıraktı sağa doğru Kadir Bekmezci. Sisinho ceza sahası önü. Sisinho sert vurdu. Out'a gidiyor top. Korcan Da Costa'dan uzun bir top. Topun indiği yerde Utaka ceza sahası. Utaka çevirdi. Arka alan Serkan Balcı vurdu.
Kimse yok. Evet.
Kafayı dışarı gönderdi. Korner.
Hem Burhan hem de Atıf yerleşmişti. Son anda Serkan Balcı araya girdi. Tecrübe işte. Hep bunu diyoruz yani.
Buran indirdiği yerde Murat Ceylan var, onun pası. Şimdi Kaleli topun sahibi. Kaleli baktı arkadaşlarına. Kaleli sağa doğru bir top. Mehmet Taş sert vurdu, out.
Ara pası Korcan'ın da koşu yaptığını hissedince ilk topa daha topu kontrol etmeden vurdu Mehmet Taş.
Kaleli orada Atıf Şeşu aldı. Atıf Şeşu bıraktı Utaka. Bir çalım Utaka. Sağa doğru aktardı. Sisinho'nun bindirmesi var. Sisinho yerden Atıf Şeşu vurdu kafayı dışarıda, top out'a gidiyor.
Yine de kontrolü vuramadı. Yani geriye düştüğü anda vurdu. Zor bir pozisyonda Atıf adına. Önüne gelmedi. Geride kaldı daha doğrusu.
Sinan Kaloğlu sağa doğru aktardı. Offside bayrağı kalktı.
Orada akıllı davranabilsek yine net bir fırsat yakalayabiliriz. Ve ilk yarı tamamlandı.
İlk yarı bitti sevgili futbol severler. 9 Utaka, 13 Kaleli, 32 Futak penaltıdan Mersin İdman Yurdu 2, Sivasspor 1. Final maçında ikinci yarı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Sisinho'yu gördü. Sisinho'dan uzun bir top. Chrisantus'a doğru Servet karşıladı. Chrisantus ceza sahası sert vurdu kaleci. Chrisantus atak devam ediyor. Utaka'ya. Utaka müdahale uzaklaştırdı Vederson.
Ve kale boş kaldı orada da. Nihat Şahin kaleyi terk etti.
Atıf Şeşu atak devam ediyor sağa doğru. Chrisantus ceza sahasına baktı. Şimdi orta yerden Sisinho.
Costa buradaki müdahalesinde de tamamen topa niyetli yaptı. Ancak hakem öyle değerlendirmiyor tabii ki. Abdülkadir Bitigen.
51. dakika Tita kullanıyor. Tüm hatlarımızla ceza sahası önündeyiz. Tita ceza sahası içine doğru yükseltti. Kafayla arka alana. Tita Da Costa ayak koydu. Da Costa'nın pası verdi hakem faulü, Tita'ya da sarı kart.
Evet. Evet. Acaba kullanabilir mi diye bekledi. Avantaja bıraktı ama
Evet, önce avantaja bıraktı.
daha sonra hem kart hem de faul atışı Sivasspor lehine verdi. Abdülkadir Bitigen sol tarafta Berk top istiyor. Cicinho ile kullandık.
Hemen kullandı Sisinho serbest sürüşü.
Ahmet Şahbaz, Berk, tekrar Ahmet Şahbaz. Uzun bir top Berk'in bulunduğu bölgeye doğru.
İki futbolcu.
Berk ceza sahasına baktı.
Özellikle de taraftarlarımıza bu konuda da bilgi sahibi yapalım.
Orta yerden şimdi Chrisantus ceza sahasında topuk pası Atıf Şaşu, Atıf Şaşu dışarı gitti top. Atıf Şaşu kaçırdı. 56. dakika. Chrisantus'tan müthiş bir topuk pası. Atıf Şaşu, top dışarıda.
Evet.
Ve tribünler 58. dakikada müthiş görüntüler. 4 Eylül Stadyumu tribünlerinde sevgili futbol severler. Bu anı, bu görüntüleri, bu heyecanı kupayla
Taçlandırmak lazım.
süslemek lazım, taşlandırmak lazım. Şimdi Chrisantus sol kanatta aldı topu. Chrisantus ceza sahası yerde.
Penaltı olması lazım. Penaltı olması lazım.
Hakeme baktı, korneri verdi.
Eliyle
Chrisantus yerde, penaltı bekliyor Sivassporlu futbolcular.
Servet Çetin'in bakalım tekrar pozisyona. Evet.
Tansiyon artıyor. 4 Eylül'de 59. dakika. Köşe vuruşunu Sivasspor kullanacak. Sisinho topun gerisinde, paslaşarak kullandık. Atıf Şaşu, Sisinho orta, bir kafa Da Costa dışarıda. Tribünler de çok hareketlendi.
Evet.
Bu dakikalarda destek arttı. Chrisantus yerde. Oyun devam ediyor. Kadir Bekmezci orada, Murat Ceylan aldık topu. Burhan kaleye baktı. Sert vurdu, savunmaya çarptı.
Sağ taraftan Cicinho da gidiyor.
Hakeme baktım, out dedi.
Önü boş.
Bindirmesi vardı.
Evet.
Cicinho'yu görse daha etkili olabilirdik. Atıf Şaşu. Şimdi Chrisantus'a doğru.
İnşallah.
Evet, Chrisantus önce sol baldırını tuttu. Ters ayak bastı sanırım Chrisantus.
Evet. İnşallah çok ciddi bir sakatlık olmaz çünkü ayağını tutarak
Evet. Sol baldırını tutarak düştü yere Chrisantus ve değişikliğin yapılmasını istiyor. Sisinho yerde, oyun devam ediyor.
orada
Nakulma ile çıkıyor Mersin İdman Yurdu.
4'e 4 yakaladılar.
Nakulma Da Costa karşıladı onu, pası Oktay Delibalta kötü vurdu dışarıda. Kale vuruşu Sivasspor'un. Buranın koşu alanına Enes Yakın. Buran aldı.
Evet.
Ceza sahası. Buran bıraktı.
Ve gol!
Uzaktan gol! Çonutaka! Çonutaka attı.
Evet. Burhan'ın yani bu golde Burhan'a yazıyoruz tabii ki sevgili Ziya. Demiştik yani bu baskı bir golü getirecek yani. Çok baskı kurduk. 10 dakikadır Mersin kalesinde Pozisyon üretiyoruz, pozisyon buluyoruz.
Buran rakibinden söktü, aldı topu, bıraktı Utaka. Top alana gitti. 2-2 eşitlik geldi sevgili futbol severler. John Utaka attı. Bederson sağ aktardı. Oktay Delibalta orta arkalana. Pedriel kafa. Da Costa indirdi. Cem Sultan yerde, verdi hakem faulü.
Ya burada Hakan biraz daha dikkatli olmak lazım.
Yani yapılmaması lazım.
Tabii ki burada dikkatli olmak lazım.
Yapılmaması lazım.
Burada biraz daha dikkatli olmak lazım.
Oktay Delibalta bıraktı. Vederson top ağlarda gol 3-2. Çok evet.
Evet, çok dikkat etmek lazım dedik ya. Seyrettik orada pozisyonu.
3-2 Mersin İdman Yurdu önde. 90 artı 2. dakika. Mersin İdman Yurdu
Evet,
3-2 önde sevgili futbol severler.
Chris Santos'u tekrar söyleyelim. Hastaneye götürülmediğini, son dakikada tedavisinin soyunma odasına yapılacağını sağlık ekibi
Buran sıyrıldı rakibinden. Ceza sahasına baktı Buran. Orta pozisyonu neden olmasın? Buran orta. Karşıladı savunma. Savunma karşıladı.
birebir.
Ani atak şansı.
Evet.
Faul, sarı kart.
Aslında Berk'in orada yaptığı hareket doğru bir faul çünkü sağ tarafta Nakuma bomboştu.
Kadir de kesebilirdi o pozisyonda orayı.
Evet.
90 artı 2. dakika sevgili futbol severler. 2 gün boyunca sizlerle birlikte olduk. Az sonra kupa töreni olacak. Kendi insanımıza, kendi kameramanımızla, kendi spikerimiz, kendi yorumcumuzla bütün imkanlarımızı seferber ettik. 50 kişilik dev kadroyla bu heyecanı sizlerle paylaşıyoruz. Elbette hatalarımız olmuştur. Bu da bize tecrübe katıyor. Eleştirenler olmuş bizleri Mustafa Ateş.
Mutlaka olabilir. Olabilir. Yani her şeye açığız biz. Onlar da başımızın üstüne, ne diyelim yani, yapacak bir şey yok.
2 gündür bizlere yaşattıran Kanal 58 Yönetim Kurulu Başkanımız Osman Yıldırım'a, Genel Yayın Yönetmenimiz Ünal Torun'a ve Genel Müdürümüz Gülsever Akyol Hanımefendi'ye teşekkür ediyoruz. Karşılaşma bitti. Mersin İdman Yurdu kazandı. Kupa, Cumhuriyet Kupası Mersin İdman Yurdu'nun ve işte izliyoruz Sami Aydın Kadir Bekmezci'ye turnuvanın ikincilik kupasını veriyor. 2 gündür burada güzel bir heyecan yaşattılar bize. Sayın Valimiz Alim Barut'un ellerinde kupa Servet Çetin'e veriyor. Kupayı şu anda Mersin İdman Yurdu takımı takım halinde Cumhuriyet Kupası'nı müzesine götürüyor sevgili futbol severler. Kupa Mersin İdman Yurdu'nun Tita Kaldırdı kupayı. Tebrik ediyoruz. 16. Cumhuriyet Kupası'nın sahibi Mersin İdman Yurdu Sivasspor'u 3-2 mağlup ederek kupayı müzesine götüren takım oluyor. İşte ekranlarda bu heyecan, futbolcuların sevinci.